Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda farenizin ışığı yanıyor ama fareniz çalışmıyorsa nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Bunun ilk sebebi USB portunuz olabilir arkadaşlar. Değiştirmeyi deneyebilirsiniz. Bu yöntem başarısız olursa ikinci yönteme geçelim. İlk olarak Windows tuşuna basıyoruz ve arama kısmına aygıt yöneticisi yazıyoruz. Enter tuşuyla aygıt yöneticisine girdiğimizde bu sayfa açılacaktır önümüze. Tab tuşuyla bilgisayarınızın isminin olduğu yere geliyoruz. CryptorKhan benimki gördüğünüz üzere. Daha sonra ok tuşlarıyla aşağı iniyoruz. Fare ve diğer işaret aygıtlarına geldikten sonra sağ tuşa basıyoruz. Gördüğünüz üzere bir tane var bende şu anda. Bunu kaldırmak için Shift F10 tuşlarına bastığımızda yan menü açılıyor. Buradan ok tuşlarıyla aşağı inip cihazı kaldır diyorum. Kaldır dediğimde bütün fare cihazları gitti. Alt tuşuna bir kere bastığımda üst açılır menüler aktif oluyor. Eyleme geliyorum. Enter'a basıyorum. Buradan donanım değişikliklerini tara diyorum. Taradıktan sonra gördüğünüz üzere farem geldi. Fare aygıtları dediğimde 4 tane fare aygıtım olduğunu görüyorsunuz. Bu yöntem büyük ihtimalle işinize yarayacaktır. Yapmanız gereken bir şey de bunu yaptıktan sonra sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Sürücüleri güncelleştir dediğimizde otomatik olarak ara diyoruz. Hit uyumlu fareyi gördüğümüzde seçiyoruz ya da zaten güncelmiş benimki, kapatıyorum. Hepsi için ayrı ayrı güncelleştirmeyi yaptıktan sonra arkadaşlar gönül rahatlığıyla mouse'unuzu kullanabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, işinize yaradıysa yorumlarda yazmayı unutmayın.
Cup, Become hold these nuts.
Oh my God, Bonnie.
I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth in his Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup.